Değerli canlar, kanalıma hoş geldiniz. üç D yayınlarının T Y T Geometri Soru Bankası'nın çözümlerinden yeni konuda arkadaşlar eşkenar üçgenin birinci testi, yani bölüm bir test yirmi dörtü sizler için çözeceğim. Hemen başlıyorum. Birinci soruda demiş ki A B C eşkenar üçgen, ondan sonra A H nedir demiş. Arkadaşlar bakın, eşkenar dendiği zaman direkt altmışlarınızı yapıştırın. Bakın şurası altmış, şurası otuz, şurası altmış, şurası altmış. Ve bütün kenarlarımız da zaten birbirine eşit. altmışın gördüğü iki kök üç ise otuzun gördüğü ikidir, doksanın gördüğü dört. Burası dört olduğu için artık bir kenarımız sekiz. E peki arkadaşlar, eşkenarın bütün kenarları eşit olduğu için x artı iki sekiz ise x altıdır. Cevap C şıkkı. İkinci soruda bize yine A B C eşkenar. Bakın arkadaşlar, yine altmışlarımı yazıyorum. O zaman burada otuz, altmış, doksan. Burası altmış. doksanın gördüğü altı ise otuzun gördüğü nedir hocam? Burası üç. Buraya ne kaldı? üç kök üç. altmışın gördüğü üç kök üç. Peki bir kenarımız kaç? dokuz mu? üçü buradaysa buraya kaç kaldı? altı kaldı. Peki şurada bir Pisagor yapalım. X kare eşittir altının karesi otuz altı artı üç kök üçün karesi yirmi yedi. X kare eşittir altmış üç mü? E bu da neye eşittir canlar? üç kök yedi. Cevabımız D şıkkı. Üçüncü soruya bakalım. Ee, bize arkadaşlar demiş ki eşkenar üçgenin yüksekliği on bir santim olduğuna göre x nedir? Bu bir kural sorusu. Eşkenarın içinde alınan şu yüksekliklerin toplamı eşkenar üçgendeki büyük yüksekliği eşittir. Yani şuraya h. E zaten bana h'ı on bir vermiş. O zaman toplayalım. üç, iki daha beş. beş artı h, pardon beş artı x eşittir h. E peki h arkadaşlar beş artı x eşittir on birden x eşittir altı olarak bulunur. Cevabımız bu soru için C şıkkı bulundu. Geldik buna. Emre teknoloji tasarım dersinde bir kartonun üzerine şekil birdeki gibi bir A B C eşkenar üçgen çiziyor. Ee, sonra A C D noktasından itibaren D orta noktasından itibaren şekildeki gibi sarı mavi renge boyuyor. Daha sonra D noktasından başlayarak kartonu kesiyor ve şekil ikideki e, görünümü elde ediyor. Buna göre demiş arkadaşlar, buna göre e, sarı boyalı şeklin çevresi mavi boyalı şeklin çevresinden kaç birim fazladır? Güzel. Şimdi eşkenarın bir kenarı arkadaşlar dikkat ettiyseniz ondur değil mi? Şurası on. Bakın dikkat ettiyseniz on. Burası da on. Ondan sonra başka bir şey verilmiş mi? Ee, D noktası da orta nokta verilmişti zaten. O zaman burası da beşe beş. Peki. Şurası beş, şurası beş, şurası on. Peki arkadaşlar bakın. Şuraya ben K, şuraya K, şuraya T, şuraya T, şuraya L, şuraya da L desem. Şimdi buradaki çevreye bakalım. on, on beş, on yedi. on yedi artı K artı T artı L. Bu arkadaşlar sarının. Peki mavinin e, çevresini toplayalım. beş, sekiz daha on üç. on üç artı K artı T artı L.
E peki arkadaşlar biz bundan bunu çıkardığımız zaman K artı T artı L'ler gider mi? on yediden üçü çıkardığımız zaman cevabımız dört olarak bulunur. D şıkkı cevabımız oldu. <clears throat> Beşinci soruya geldik. A B D, A B C ve D E C eşkenar. Hemen altmışlarımızı yazalım. altmış. Şurası altmış. Bir kenarımız on altı ise burası on altı. Yine burası altmış. Peki eşkenarda arkadaşlar dikme indiriyorduk. Bakın doksan derecede dikme indirdim. doksanın gördüğü on altı ise otuzun gördüğü sekiz. Burası da sekiz kök üç. Demek ki şu minik yere iki kaldı. Şurada bir Pisagor yapalım mı? X kare eşittir sekiz kök üçün karesi yüz doksan iki artı şurada da ikinin karesinden dört. X kare eşittir yüz doksan altı. X on dört olarak bulunur. Cevabımız B şıkkı. Geldik altıncı sorumuza. Şekil birdeki A B C eşkenar üçgeni biçimindeki karton A D boyunca kesiliyor. Peki bir kenarımız zaten on altı. Burası on altı. Burası da on altı. Bakın arkadaşlar eşkenar olduğu için bakın altmış. Hemen dikme indiriyorum buradan. doksanın gördüğü on altı ise altmışın gördüğü sekiz kök üç. Burası da sekiz. Buraya kaç kaldı hocam? iki kaldı. Buraya da A diyelim. Az önce işlemi yaptık aslında değil mi? A kare eşittir yüz doksan iki artı ikinin karesinden dört. A eşittir arkadaşlar on dört geldi. Yani beşinci soruda yaptığımız işlemin aynısı. Peki A on dört bulduk. Yani A D. A D'nin yerine on dört yazdım. Burası da on dört. Peki arkadaşlar açılarımıza dikkat edelim. Bakın şuradaki açım. Açıya ben alfa dersem burası ne olur? altmış eksi alfa olur değil mi? altmış eksi alfa. Peki şuradaki açılarımız ne olur? Burası da altmış olur. Burası da altmış olur. Değil mi? Sonuçta o parçayı kesmişiz. Peki devam edelim. E, şuradaki parçamız da arkadaşlar B D yani D C yerine burası nedir? altıdır. E, B D'miz kaçtır? B D'miz zaten ondur diyeceğiz. Peki. İç açıortay bağıntısı geldi mi? Evet. Hocam altının ona oranı üç bölü beş olduğu için ben buraya üç tane T dersem e, buraya beş tane T der miyim? E, toplam sekiz tane T eşittir. Ben kaç bulmuştum arkadaşlar? E, on dört bulmuş muydum? sekiz tane T on dört ise T eşittir yedi bölü iki. Bizden istenilen x eşittir beş tane T. beş çarpı yedi bölü ikiden e, bölü iki mi diyeceğiz bakalım. Pardon burası yedi bölü dört diyeceğiz. Burası da dört. E peki o zaman cevap ne geldi? otuz beş bölü dört cevabımız geldi. Cevap C şıkkı. Tamam arkadaşlar bunların dikkat edin. Burasıyla buranın altmış olduğuna dikkat edin. İç açıortay bağıntısı. E, altı, on. Buradan da zaten burada da bir eşkenar üçgen geldi ya burası. A D D üssü de bir eşkenar üçgendir arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Tamam.
Anlamadığınız yeri arkadaşlar yorumda yazabilirsiniz. Size geri dönüş yapacağım kesinlikle. A B C bir eşkenar üçgen. A D D C eşit. Bizden istenilen x nedir? Arkadaşlar eşkenardan tabana inmiş, tabanı iki eş parçaya ayırmışsa demek ki burası doksan derece. O zaman burası kaça kaç? otuza otuz. Demek ki burası da otuz oldu. Bakın e, otuz otuz burası ikizkenar getirdi. Burası da altı çıktı. doksanın gördü altı ise otuzun gördü üç. Burası da üç kök üç. E, peki devam edelim arkadaşlarım. Devam edelim. Başka ne olacak? Bakın burası da altmış derece değil mi? doksanın gördüğü on kök üç ise otuzun gördüğü beştir. Burası da beş. E burası da arkadaşlar ne olacak? Bakın tekrar söylüyorum. doksanın gördüğü on kök üç ise bunun yarısı beş kök üçe beş kök üç. Ve burası da toplam on beş olacak. Çünkü beş kök üçün kök üç katı. O da on beş. Yani altı artı x eşittir on beşten x eşittir dokuz geldi. Tekrar söyleyelim. İnmiş tabanı iki eş parçaya ayırmışsa otuza otuz. Burası da otuz. Burada bir ikizkenarlık geldi. doksanın gördü altı, otuzun gördü üç, doksan, altmışın gördü üç kök üç. Bu B C kenarımız artık on kök üç. O zaman buraya beş kök üç, buraya beş kök üç. otuzun gördüğüne beş kök üç dedim. Ee, burası o zaman kök üç katı on beş olur. Yani x artı altı on beş ise x dokuz bulunmuş oldu. Gelelim buna. Demiş ki A B C ve D C eşkenar. Tamam, altmışlarımızı yazalım. Şurası altmış, şurası altmış. Ondan sonra D C E. Burası da altmış. Burası da altmış ve burası da altmış. Peki. Şimdi burası kök üç geldi. Burası da kök üç geldi. Peki Pisagor'dan şurayı bulabiliriz. Kök otuz dokuzun karesi otuz dokuz. Arkadaşlar kök üç çıktı burası. altı, altı, burası da altı. Peki ben şunu şöyle doğrusal uzattığım zaman bakın bizden B D istiyor ya. Dik üçgen yapacağım arkadaşlar. Buradan şurası doksan, altmış, buraya otuz kaldı. Burası da altmış. doksanın gördüğü altı ise otuzun gördüğü üç. Burası da üç kök üç. Şu üçgene bakın. Dikkatlice bakın. Diyeceğim ki B D'nin kenarına x dedim. X kare eşittir. üçün karesi dokuz artı dört kök üçün karesi bu da kırk sekiz yaptı. X kare eşittir elli yedi ve x eşittir kök elli yedi olarak bulunur. Cevabımız B şıkkı bulunmuş oldu. Geldik buna. Yukarıdaki bir kenarı bir birim olan eşkenar üçgenlerden oluşan şeklin içindeki boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar şimdi burada noktalar belli olmadığı için mecbur etrafından bir tane dikdörtgen çizeceğiz. Mecbur arkadaşlar. Bakın şöyle. Ondan sonra şöyle. Bakın şöyle bir dikdörtgen elde ettik. Bu dikdörtgen alandan beyazları çıkaracağız. Şu beyaz üç tanesini çıkaracağız. Peki. Şimdi bunlar bir birim olduğu için arkadaşlar bakın. Şimdi doksan burası bir bölü iki, burası bir bölü. Burası o zaman kök üç bölü iki. Şuranın tamamı ne oldu? Şu yükseklik kök üç oldu. Bakın şöyle mavi kalemle yazalım, gösterelim.
Şurası kök üç. Ondan sonra burası da kök üç. Ondan sonra burası artık ne, ne oldu arkadaşlar? Dikkat edin artık burası iki kök üç oldu. Peki burası zaten bir birim, bir birim, bir birim, bir birim, bir birim. Yine arkadaşlar burası bir birim, bir birim, bir birim, bir birim, bir birim. Güzel. Şimdi bakalım. Şimdi bu dikdörtgenin arkadaşlar e, alanı nedir? iki kök üç çarpı bir, iki, üç, dört, beş. Yani on kök üç. Eksi. Şimdi şu alanlara bakalım. Buradan kök üç çarpı. Bakın arkadaşlar şu üçgen şurası kök üç. Şuraya yazıyorum. Kök üç çarpı dört bölü iki mi? Buradan iki kök üç geldi. Artı. Şuradaki alana bakalım. Bu da bir çarpı iki kök üç bölü iki geldi. Buradan kök üç geldi. Artı. Şuradaki beyaz alana bakalım arkadaşlar. Buradan da kök üç çarpı bir, iki, üç, dört, beş. beş bölü iki. Bakın işte arkadaşlar bize bu alanı verdi. Peki buradan üç kök üç. Arkadaşlar bakın şurası üç kök üç. üç kök üç çarpı iki ee, arkadaşlar kaç yaptı? altı. Buradan da beş. on bir kök üç bölü iki yaptı. on kök üç eksi on bir kök üç bölü iki eşittir. Buradan yirmi. on bir tane çıktı. dokuz tane kök üç bölü iki yapar. Cevabımız beş şıkkı bulunmuş oldu. Daha basit bir yöntem olsaydı arkadaşlar onu denerdim ama e, noktalar belli olmadığı için mecbur bu şekilde sizler için çözdüm. onuncu soru A B C bir eşkenar üçgen. Hemen altmışlarımızı yazıyorum. Şurası altmış, şurası altmış. Bakın burada bir kenar verildiği için o kenarı hemen kullanayım. Bakın doksan derece, burası otuz. doksanın gördüğü altı, burası üç, burası üç kök üç. Devam edelim. Ha, şimdi bakın arkadaşlar burası on beş derecelik bir açı ya. Buradan on beş derecelik bir ikizkenar çekiyorum. onu otuz yapmam lazım. Bakın on beş burası, on beş burası otuz. otuz altmış doksan. otuzun gördüğü üç ise doksanın gördüğü altı. Burası üç kök üç. Burası üç kök üç ise ikizkenar oluşturmuştum çünkü burası da üç kök üç. Eşkenarın bir kenarı altı artı üç kök üç olduğu için üç, üç daha altı. E altı artı üç kök üç olması için arkadaşlar demek ki buraya kaç kaldı? üç kök üç kaldı. E peki şu üçgende bana bir tane özel üçgen hatırlatıyor mu? Evet. doksan kırk beş kırk beş değil mi bu? Tamam. E peki hocam şimdi toplayalım. doksan e, kırk beş burası arkadaşlar on beş yani x artı on beş kırk beş daha altmış eşittir doksan olmalı. Şuranın tamamı doksan ya. E buradan da x otuz derece olarak bulunur. Cevabımız bu soru için C şıkkı bulunmuş oldu. on beş derecelik ikizkenar çektim. on beş, on beş, otuz. otuzun gördüğü üç, doksanın gördüğü altı. altı artı üç kök üç. Neden burası üç kök üç? Çünkü burada on beş, on beş ikizkenar oluşturmuştuk ondan. Ondan sonra bir kenarımız altı artı üç kök üç ise üç burada, üç burada etti altı. Buraya üç kök üç. Burası da üç kök üç olduğu için kırk beş, kırk beş geldi. E doksan, on beş, kırk beş ve x'in toplamı yüz seksen olması için x otuz bulundu. Evet. Eşkenarın birinci testini burada bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.